Cem Bey, Fatih Terim fonu dolandırıcılığı nasıl ortaya çıktı?
Şimdi bu işin başlama tarihi, yani kamuoyunda Fatih Terim fonu diye bilinen bu olayın ortaya çıktığı tarih yedi Nisan iki bin yirmi üç günü. O gün ilk haberi Gazete Oksijen yaptı. İlk şikayeti yapan da ünlü iş insanı Atilla Baltaş'tı. Seçil Erzan'a beş milyon dolar vermiş. Kendisi muhafazakar bir insan olduğu için mevduata para yatırmamış. Bugüne kadar da hiçbir şekilde vadeli mevduatta parası yok. Ama on bir yıldır Florya şubesinde çalıştığı için Seçil Erzan'ı tanıyor. Seçil Erzan buna bir dolar hesabı fonu var diyor. Çok gizli. Fatih Terim de bu işin içinde. Normalde dövize verilen faiz yüzde dört beş. Seçil Erzan diyor ki size yüzde on iki on üç veririm. İşte iyi kazanırsınız diyor ve beş milyon dolar veriyor. Daha sonra bu parasını tahsil edemiyor. İşte parasını tahsil edemeyince de bu verdiği paralara peyderpey G P S cihazı koyuyor çantalara. O verdiği çantalardan bir tanesi Semih Kaya'da çıkıyor, Galatasaraylı futbolcuda. Semih Kaya da Atilla Baltaş'ı arıyor. Atilla Baltaş diyor ki benim paramın sende ne işi var diyor. İşte ben bu parayı diyor Seçil Erzan'dan aldım deyince Atilla Baltaş dolandırıldığını anlıyor ve mahkemeye gidiyor. Ve hem Denizbank hakkında hem de Seçil Erzan hakkında dolandırıcılık iddiasıyla dava açıyor. İşin gazetelere gelmesi böyle. Bununla ilgili ilk yazıyı da gene yirmi altı Nisan'da ben yazdım Türkiye Gazetesi'nde ve Fatih Terim müşteki mi diye. Çünkü savcılığa intikal ediyor. Müşteki olanlar var işte Arda Turan, Emre Belezoğlu, Selçuk İnan, Galatasaray'ın kalecisi Muslera ama Fatih Terim yok. Çünkü fonun adı Fatih Terim ve Fatih Terim'in de bu fonda para kaybettiği iddiaları vardı. Dolayısıyla da e, gördük ki savcılık iddianamesi çıkınca Fatih Terim'in bu fonda para kaybetmiş ama iddianamede hiçbir şekilde adı yazmıyor. Bunun da altını çizmek lazım.
Futbolcular nasıl dolandırıldı?
Şimdi burada futbolcularla ilgili önce şunu söyleyelim. Fatih Terim belli ki bu fona para yatırmış ama ondan sonra şöyle muallak bir durum var. Yani Arda Turan, Emre Belezoğlu, Selçuk İnan, Semih Kaya, Muslera, işte Volkan Bahçekapılı, yani Fatih Terim'in damadı. Volkan Bahçekapılı aynı zamanda Emre Belezoğlu'nun da kuzeni. İşte Buse Terim, Fatih Terim'in kuzeni, bazı ünlü doktorlar, iş insanları, Bülent Çeviker, Atilla Baltaş, hepsine İbrahim Çağlar, Bursalı ünlü zengin iş adamı. Hepsine buna Seçil Erzan Fatih Terim fonu diyor. Ama herkese farklı bir şey söylüyor. Yani diyor ki mesela Atilla Baltaş'a muhafazakar olduğu için faiz değil fon getirisidir diyor. Öbürüne işte faiz diyor. Öbürüne bir koyup üç alma diyor. Şimdi ortaya çıkan belgelerde mesela Semih Kaya bir buçuk milyon dolar koymuş, üç milyon iki yüz bin dolar almış. Ayhan Akman bir buçuk milyon dolar yatırmış, üç milyon iki yüz elli bin dolar almış. Onları ikna eden Florya şubesinde Galatasaray'ın idman sahası orada olduğu için işte Denizbank'ın şube müdürü Seçil Erzan futbolcuları o ikna ediyor. Ama kimi Fatih Terim fonu kullanıyor. İşte Seçil Erzan Fatih Terim'in adını kullanıyor diyenler var. Fatih Terim futbolcuları ikna etti diyenler var. E, ikisi de olabilir. Bunun savcılık ifadelerinde İkinci soruşturmasında göreceğiz. Çünkü bir iddianame çıktı. Orada Fatih Terim müşteki değil ama ikinci iddianame çıktığı zaman ortaya çıkacak. Ha şunu da söyleyelim. Hangi futbolcu olursa olsun, kim olursa olsun bu aynı zamanda tefeciliğe girer. Yani bir koyup iki almak, bir koyup üç almak ve bunları kısa sürede yapmak aynı zamanda bir tefeciliktir. Nasıl şimdi Dilan Polat, Engin Polat, Candan kardeşler, diğer fenomenlere dokunuluyor, kara para akladı deniyor, vergi vermediler deniyor, soruşturma açıldı, tutuklandı. Bu işlemlerin benzerinin bu Fatih Terim fonunda adı geçenler için de uygulanması lazım. Çünkü burada tefecilikten ciddi para kazananlar var, para kaptıranlar var. Hakikaten böyle toplumu rahatsız eden bir durum var. Bunların da hepsinin açığa çıkması lazım.
Peki Fatih Terim bu işin neresinde?
Şimdi burada doğruyu söylemeyen bir kişi varsa, yani bu işin bam teli bana sorarsanız Fatih Terim ve Fatih Terim doğruyu söylemiyor. Bakın ben size tek tek anlatayım. Bu olay ilk çıktığında Nisan ayında Fatih Terim'e bu konu soruluyor. Bizler köşe yazılarımızla, yorumlarımızla soruyoruz. Fatih Terim'in söylediği, ben Seçil Erzan'ı tanımam. Efendim işte e, kimseden alacak vereceğim de yok, borcum da yok. Bu fonda para yatırmadım diyor. Birinci açıklama bu. Daha sonra anlıyoruz ki yedi Nisan'da, yani futbolcular paralarını kaptırdığını anlayınca banka, Denizbank'ın genel müdürlüğüne gidip Hakan Ateş'le, bankanın genel müdürüyle görüşüyorlar. Orada Fatih Terim diyor ki orada kızım gibi sevdiğim, evime girip çıkan Seçil Erzan'ın ben de para kaptırdım, miktarını bilmiyorum, niye böyle bir şey yaptı merak ediyorum diyor. Şimdi ilk açıklamasında Fatih Terim Seçil Erzan'ı tanımadığını söylüyor. Yani hani tanıyormuş da bir yakınlığı yok. Yani sadece bankada şube müdürü diyebiliyor. Ama ikinci açıklama, fonda hiç param yok diyor. Ama ikinci açıklamasında, yani bankaya yaptığı açıklamada ben de para kaybettiğimi bilmiyorum diyor. Sonra Kasım ayında, yani bu ay içerisinde iş ayyuka çıkınca bu defa Fatih Terim de diyor ki işte bu işleri duyunca diyor benim iki yüz kırk bir bin dolar bir param vardı, bir de kırk yedi bin T L. Bunların hepsini diyor başka bir bankaya, eşim Fulya Terim'in hesabına aktardım diyor. Bu arada saklama fonunda da üç milyon dolarım kaldı dedi. Geçen hafta yaptığı açıklama üç milyon dolarım. Şimdi bu üç milyon dolar yani fona yatırıp alamadığı para mı, yoksa ana parayı aldı da kardan alamadığı para mı, saklama fonu ne demek? Bunların hepsini bankanın açıklaması veya Fatih Terim'in de açıklaması lazım. Ama Fatih Terim'in çelişkileri. Seçil Erzan'ı tanımıyorum diyor. Sonra beş altı yıldır tanıyorum diyor. Ondan sonra meğer kızım gibi seviyoruz, evime de gelip gidiyor, çıkıyor diyor. Halbuki Fatih Terim Seçil Erzan'ın Çanakkale'deki evine gidip kalmış. Seçil Erzan onun Bodrum'daki evine gitmiş. Böyle baba kız ilişkileri hakikaten sürmüş. O bu fona da para koymuş Fatih Terim belli. Ha yedi yüz bin dolar yatırıp bir buçuk milyon dolar aldı diyen var. iki milyon dolar yatırıp dört milyon dolar aldı diyenler var. bir milyon dolar yatırıp dört milyon dolar aldı diyenler. Fatih Terim burada gerçeği açıklaması lazım. Doğruyu söylemiyor. Fatih Terim bu fona gerçekten para yatırdı mı? Yatırdıysa ne kadar aldı? Kendi söylemesi lazım. Seçil Erzan Arda Turan'la yaptığı konuşmada Fatih Hoca da iyi kazandı diyor. Yani işte Gazetelerin yazdığı, bizlerin öğrendiğimiz yedi yüz bin dolar yatırıp bir buçuk milyon dolar aldı. Kimine göre de bir veya iki milyon dolar yatırıp dört milyon dolar aldığı yönde. Bu arada Seçil Erzan'ın Fatih Terim'e uçak biletleri aldığı, tatile gönderdiği, hediyeler aldığı yönünde de var. Yani Fatih Terim böyle biraz maddi anlamda Seçil Erzan'ı sömürdüğünü de söyleyenler var ama çok enteresandır. Özellikle onun adını böyle konuşmalarda çok geçirmiyor Seçil Erzan ama konuşması lazım. Bence bütün gerçeğin ortaya çıkması lazım. Fatih Terim'in de kamuoyu önüne çıkıp bunu açıklaması lazım. Ha, burada para kazananlar varsa ki var. İşte Ayhan Akman kazanmış, Semih Kaya kazanmış, diğerleri kazanmış. Çıkıp bununla ilgili tabii tefeciliğe girer bu iş. Ya yargılanmaları gerekir, vergi ödemeleri gerekir. Cezai müeyyide neyse kanunen onların da yerine getirilmesi lazım. Aynı şey Fatih Terim ve diğerleri için de geçerli. Burada kimse kimseyi korumaması gerekir.
Bu davayla ilgili önemli notlarınız var mı?
Bu davada bir de bilinmesi gereken başka noktalar da var. Bir, Seçil Erzan bence doğruları herkes için söylemiyor. Mesela bir ifadede Atilla Baltaş benden parayı aldı, kaçırdı, buna istedi filan diyor ama sonra bunu böyle bir şey olmadı ortaya çıkıyor. Parasını almadığını söylüyor. Ben Atilla Baltaş'ın avukatıyla konuştum, beş milyon dolar verdim, paramı geri alamadım diyor. Yani ana parayı bile geri alamamış, bir sürü mülkünü de satmış. O yüzden aradaki zararı karşılamak için bu birincisi. İkincisi, iddianamede geçen, bakın Seçil Erzan mahkemede Fatih Terim'in adını, yani Fatih Terim bu fondan para kazandı açıklamasını hakimin baskısıyla verdi. Kızım bu kişi kim? Herkes biliyor. Fatih Terim mi dedi? Evet dedi. Ama aynı iddianamede, aynı mahkemede Seçil Erzan kapalı çarşıda bahsettiği döviz alım satımı yapan bir tefeciden bahsediyor. Onun adını ölsem de vermem diyor. Bir, bu tefeci kim? Kapalı çarşıdaki. Niye adını vermiyor Seçil Erzan? Niye bundan o kadar korkuyor? Bir diğeri Süleyman Aslan denilen bir diğer tefeci olduğu iddia edilen kişi. Tefeci mi değil mi bilmiyoruz ama o da bu işten para kazanmış. O kimdir? Onun da açığa çıkması lazım. Ve burada polisin, savcıların çapraz sorgu yaparak, yani Arda, Emre, Fatih Terim, diğer Bülent Çeviker, adı geçen herkesin burada sorguya alınıp gerçeklerin ortaya çıkması lazım. Ama Fatih Terim ve futbolcularda şöyle bir şey var. Hani bazılarının tabii Müslüman hassasiyeti var. İşte bir koyup üçü alma. Hani siz faiz haramdı veya işte dini hassasiyetler, oradan bir çekinceleri var. Fatih Terim bir itibarını korumak için de fona para yatırdım, yatırmadım filan. Niye bu kadar çelişkili açıklamalar yaptı? Bunların da hepsinin ayrıca bilinmesi lazım. Eğer ortada tefecilik ve kara para açısından da sıkıntılı bir durum varsa savcıların ve polislerin de kimsenin gözünün yaşına bakmadan bunları ortaya çıkarması lazım. Bir diğer konu, şu an tutuklu olan Ali Yörük, Atilla Yörük. Bu paraları alıp Bulgaristan'a gelip gidenler iki senede kırk defa Bulgaristan'a girip çıkmışlar. Bunlar hakikaten Seçil Erzan'dan büyük para kazandılar mı? Bu paraları alıp Bulgaristan'a götürdüler mi? Orada yatırım yaptılar mı? Bunların hepsinin bilinmesi gerekir.